Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama yeni bir şey yapmışım.
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
Bu arada Enes yok bu arada, kendim yapıyorum. O okulda arkadaşlar, o yüzden katılamadı. Burada değil, bu arka balkonda unutmuşum. Okulumun güzelliğine bakın abi ya. Bir de çatıyı yapacaktık. Biz yapamadık onu. Yapacağız ama. Tahta falan kullanırız ona da büyük ihtimalle. Şöyle bir girişine girdik abi. Ya bu arada sadece A şubesi yapabildim. Çünkü çok büyük oluyor. E yine baksanıza bayağı büyük. Aha, bahçeyi gösterelim önce. Ana biz bahçe kapısı da eklemedik ha. Neyse onu ekleyelim. Bu videoda ekleyelim onu. Kapı. Bahçe kapısını hemen aldık. Hatta içeriden yapalım onu ya. İçeriden de bahçeye girebilelim. Ama dışarıda da olsun bence. Şurası olsun mu? Bence burası gayet iyi de. Bilmem. Burası olsun ya. Ne diyorsunuz? Tamam, burası iyi bence. Tamam, buradan girdik. Ama başka yerlerden de girelim abi. Mesela buradan da girelim. Çünkü bir okul yuvası girecek buradan. Şimdi buradan bahçeye girelim. Nefis bahçem benim. Hemen şuraya. Enes'in bakkalını da tanıtacağım bu arada. Unutmadık. Buraya da bir kapı yaptım, yeter. Başka yapmayalım. Geldik halı sahamıza. Burada biz Enes'e deveyle falan maç yaptık. Şeyle yaptık. Bunu yaptık. Yani onu boş verin. Ya sadece öylesine olsun dedik. Ha bu arada Enes taşınacağım dedi, gitti oraya böyle beyaz bir şey yaptı, geri geldi. Bunların hepsi bir videoda oldu bu arada. Buraya da ağaçlar, çiçeklendirme falan yaptım. Hiç oturak yok bahçede fark ettiyseniz. Ama dışarıda var. İçeride var. Dışarıda Enes de bunları ekledi bir de. Böyle yol kenarlarına. Bu videoda bir de yol yaparız. Enes'in bakkalına, okula. Karakoldan, onun evinden.
Şimdi öncelikle burası bahçenin gözüküşü. Fıstık gibi manzara. Manzara var. Burası dışarının görüşü. Benim fıstık evimin görüşü. Burası az çok Enes'in ve karakolun görüşü. Karakol vardı, herkes yanlış olmuş dedim. Ben fark ettim. Ama yıkamayız. Öyle kalacak o. Bir şey olmaz. Zararı yok. Çünkü yıkarsak Enes'in evi evinin şeyi de yıkılacak. O yüzden yıkamıyoruz maalesef. Belki yeni yaparız. Ama şu an ihtiyaç olmadığı için zaten onu boşu boşuna yaptık. Eğlence olsun diye. Burası bir ay ve üç A. bir ay ve üç ay dedim yanlışlıkla, özür. Bakın burada soru. sekiz artı yedi soru işareti. otuz bir artı doksan. yetmiş sekiz eksi kırk beş falan işte. Burası öğretmenin yeri. Hop! Burası öğrencilerin yeri. Ortaokulda yaparız belki ama onu ileride yaparız. Çünkü çocuklar daha küçük. Burası öğretmenler odamız. Bura çok iyi oldu. Bence en iyi burası oldu. Burada kitap okuyabilirler. Burada birlikte çay kahve içebilirler. Burada arkadaşıyla kankisiyle sohbet edebilir. Daha ne olsun oğlum, ne yap ne yapayım ya. Bakın burada birinci kat bitti. Üç katlı okulumuz. Çok çıktı öğrenciler. İkinci sınıflara özel. Buradan nefis bir manzara görebiliyoruz. Üçüncü katı zaten herkes çıkabildiği için. iki A ve dört A burası da. Bakar mısınız soruların zorluğuna? Bu iki A'nın sorusu. Bu da iki A'nın sorusu. Bu da iki A'nın sorusu. Bu ve bu dört A'nın. Bu iki A'nın. Sınıfa bakar. Oğlum bir anda şeye girdi. Baksanıza. Işığın içine girdim. Deniz gibi oldu bir anlık. Bakın. Çok güzel ya. Burada da deniz. Hani ortada falan var mı ya? Öğretmen yeri de aynı yine. Şöyle. Burası da özel odalarımız. Burayı gösteremeyeceğim maalesef. Öde, özel. Ama müdürle müdür yardımcısı Enes'le ben olduğum için. Tabii ki de göstereceğim arkadaşlar. E, ilk önce müdür yardımcısı odasını gösterelim. Burası bence gayet güzel. Burada bir veliyle konuşurlar. Okula aldım seni.
Burada bir kavga olur okulda. Burada masasına oturur, kararı yazar. Bakar kameraya. Bir yer daha ekleyecektim. Ama eklemeye gerek yok. Burada yine oturur. Çay kahve içer. Bu da müdür yardımcısının. Geldik müdürün yani benim odama. Bakar mısınız abi şuna ya? Buraya oturuyorum. Tek kişilik ya bunlar. Çay kahve içiyorum. Velisiyle konuşuyorum. Burada yine ben de izliyorum. Ben de bir şeyler yapıyorum. İşte. Burası daha büyük bu arada. Fark ettiniz mi? Üçüncü kata böyle bir şey falan daha isterseniz yapacağım. Sinema odasına kadar her şeyleri var zaten. Bir şey daha eksik çıkarsa bana söyleyin arkadaşlar. Üçüncü katta boş yerimiz var, oraya yapacağım. Kalmazsa da buraya falan yaparım. İlla buluruz boş yer ya. Var. Dolu yani. Burası da kütüphane ya da küçültürüz bir yerleri. Onları da hallederiz ya. Siz söyleyin. İstiyorsanız bir şey yapayım mı okula. Burası da kütüphanemiz. Sinemada olur, kütüphanede olur. Buraya oturuyorlar, filmini izliyorlar. Bazıları kitap okuyor burada. Burada yine ya kitap okuyorlar ya film izliyorlar. Böyle karışık. Kitaplarımız buraya konuluyor. Bu arada arkadaşlar bunu kırarsam çok kötü şeyler oluyor. Onu üst kata çıktığımızda göreceksiniz. Zaten şimdi üst kata çıkıyoruz. Boş yer varken burayı kastettim. Bura bayağı boş. Burası diyeceğim. Burası. Siz anlayın bakalım ne yapmak istedim. Tuvalet arkadaşlar. Tuvalet. Bu öğrenciler nereye yapacak as, as? Önce size bu rehberlik odasının, rehberlik öğretmenin odasını göstereyim. Ha bu arada kesin yazın istediğiniz bir şey varsa. Utanmayın yani, ben yaparım. İşte yine burada velisiyle konuşuyor, şeyle konuşuyor. Işıkları var. Oturuyor burada. Burada da oturuyor. Çay kahve içiyor. Masası var, şey var. Ya bir kişi dört tane koltuk. Bir de masa. En büyük oda burası olabilir tek kişilik olarak. Bence iyi. Çay kahve içiyorsun. O bin lira kazanıyorsun. <coughs> Burası erkekler tuvaleti. Buraya girebiliriz. Kızla öğretmeni göstermeyeceğim. Hatta öğretmeni de göstereyim. Ben müdürüm çünkü. Kızlara girelim hadi. <laughs> Burada elimizi falan yıkıyoruz işte. Tuvaletlerimiz için. Bura kaldı. Az önce ben niye göz söyledim oraya kırmayalım diye. Çünkü buraya işiyorlar arkadaşlar. Çiş.
Garanti güzel tuvaletlerimiz. Bakın hemen bakmayın arkadaşlar. Videoyu durduruyorum, geliyorum. Oğlum videoyu kim açtı? Bakmayın lan. Kapat. Elimizi yıkayalım. Tamam, yıkadık. Ya diğer tuvaletler de böyle aynı da. Hemen atladık öğretmenler tuvaletine. Bura biraz daha küçük oldu erke- erkeklere. Ama buranın manzarası efsanevi. Yine aynı tuvalet şekilleri. <coughs> Burası kızlar tuvaleti. Yazıyor şurada. Hemen girelim. Su daha fazla ya. Kapatalım şunu. Müdür olduğum için her tuvalete gidelim. <coughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle ama bir manzaraya bakın ya. Oyun manzarası. <coughs> Bu arada hastane falan yazmayın. Onları yapacağız zaten. Sadece okulun içine ne yapayım onu yazın. Ha bir de abartmayın ha. Uçak falan getir. Abi çocukları eğlendir falan yazmayın. İşte yani yine genel ihtiyaç. Belki istersiniz B şubesi falan yapmamı istersiniz. Ama bir tane isteyin. En çok beğenilen yorumu okuyacağım. Tamam, her şey olsun ya. İstediğinizi yazın abi. Uçak getirin deyin. Yapmaya çalışırız ama yapamayız bence. Oğlum on bir dakika bitti lan. O kadar büyük yapmışım yani. Daha bakması on bir dakika sürdü yapımı. Bir abone olun, like atın. Burası da Enes'in bakkalı. Hemen bitti gitti. Hemen burada kasiyerimizin yeri var. Oho, onun haberi yok ha bu video çektiğimden. Çalalım bir elmasını. Yok, çalmayalım. Karpuzları var burada. Bana karpuzlarını yedirmedi. Gittim ona on tane on, elmas blok verdim. Bana geldi biftek verdi. Karpuz istiyorum dedim, biftek verdi. Sonra bifteği de geri aldı. Ver lan bifteğimi dedi. Nedense. on bloğumu da çaldı.
Kavga ettik arkadaşlar. Bir biftek için gittim verdim ben de. <coughs> Ayıp yani ya. Ama benim okulumun buradan manzarası da mükemmel. Şehri terk edeceğim dedi. Geri kuş gibi kondu ya. Hemen yatalım. Sabah da yolları yapacağız dediğim gibi. Büyük ihtimalle sonra da videoyu kapatırım. Bu videoda zaten tanıtma videosu. Diğer videoda birlikte hastane falan yapacağız. Oğlum hep arka balkondan çıkıyorum ya. Ama harbi okulumuz bayağı iyi olmuş. Baksanıza şuradan. Bizim okula saplar ha. Ciddi söylüyorum, böyle bile saplar. Kolej gibi olmuş resmen. Büyük ihtimalle eline sağlık abi, çok güzel olmuş falan diyeceksiniz. Bir şey yapma gayet iyi diyeceksiniz. Bir şey istiyorum arkadaşlar. Kesin yazın yani. Okulumuz boş kalmasın istiyorum. Uçak falan da yazabilirsiniz. Kabulüm. Özür dilerim arkadaşlar. Enes'in bakkalı o kadar uzakta kalıyor ki karakolun yanında kalıyor resmen. Resmen dedim, harbi karakolun yanında ya. Ama bence ya bu soruyu sormama bile gerek yok aslında. Kimin evi daha iyi diyecektim. Kesinlikle benimki daha iyi. Kendimi övmek gibi olmasın ama Enes'inkini seçene yuh yani. Harbi yuh. Ben kaç saattir uğraştım. Çöp gibi bakkal yani. Benim eskiden yaptığım bakkalı saplar ona. Ya hayır, güzel yine de ışıklandırma falan gayet iyi. Ama abi benim okulum onun yanında küçücük bir dükkan. Hırdavat dükkanı ya. Ezik büzük bir şey.
Karşılaştırma yapmanıza gerek yok abi. İsterseniz onu seçin ama yine soruyorum ben. Benim evim daha iyi diyenler bir, Enes'in evi daha iyi diyenler iki yazsın. Sayımızı bilelim abi. Başka ne yapalım ya? Hayır, benimkini tabii öveceğim oğlum. Fıstık gibi ev yaptım. Daha neyini övmeyeyim. Ama bakkalda gayet iyi yani. Bir şey diyemeyiz. Tabii. <coughs> Bakalım. Buradan böyle. Böyle koyalım. Bu yolları kullanmayanlara ceza var oğlum. Ah, kullanmadım. Nereye gidiyorsun? Ver lan takas, bir şey var. Gelir misin buraya? Arkadaşlar tabii bende sınırsız olduğu için her şey. Çalmış gibi olacağım biraz. Tuğla. Aman be. İki yumruk atacağım sadece. Hayır durum sadece. Aa, yine kullanmadı. Bir iki yumruk daha. Bir. Kaçma kaçma kaçma. Evime kaçıyor bir de. İki. Öldü. Sen kullan. Akıllı ol. <coughs> Kedi. Ama kedilere saygımız sonsuzdur bir şey. Bu ne oğlum? Bir şey diyeceğim. Bu ne? Oğlum bu ne? Enes'in evini kes. Ne yaşanıyor şu an? Şoktayım. Ani şoktayım. Oğlum evime kazım yapmış bu.
Vallahi da billahi evime gizli kazı yapmış. Oğlum bu ne? Ya söyleseydim evime alırdım ben bunu ya. Hainlik oğlum bu. Bundan sonra evime mi almam. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika, şu yarasayı öldürmem lazım. <coughs> Sen kimsin oğlum benim okulumda dolaşıyorsun? Hayırdır lan? Ama okulumuz da mükemmel oldu ya. Bir şey diyeceğim, niye geçemiyorum? bir, iki, üç. Nasıl üç ya? Bir bakmam lazım. Sayacağım. Bir bunun altında var. Ha, onu saymazım. bir, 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 bir. Bir kat burada var, tamam. İki kat mı var oğlum orada? Ha, buraya da bir geçit açalım ya. Çatımızı önemli kılalım abi. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Güle güle.